Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha Suresi bir ve yedinci ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim. Ödül ve ceza gününün tek hakimi. Rabbimiz, ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Nimetine erdirdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların yoluna da, doğrudan sapmışların yoluna da değil. Sadakallahul azim.